Siz de Steampunk Hoverboard'u almak istiyor musunuz? O zaman videoyu başından sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Her saniyesi çok çok önemli. Şimdi hızlı bir şekilde hazırsanız Roblox Earth tanıtımımız gelsin. Yeni bedava Robux veren site. Hemen açıklamadaki linki tıklayarak roblox.earth sitemize gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak şifresiz bir şekilde bedavaya giriş yapabiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde aşağı kaydırıyoruz. Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'tan takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux kazanabilirsiniz. Ve buradan giveaway kısmına tıklayarak her bir saatte bir verilen 15 Robux'tan bedava hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Join giveaway'i tıklamanız sadece yeterlidir arkadaşlar. Ve buradaki teklifleri tamamlayarak hızlı bir şekilde bedavaya yine Robux kazanabilirsiniz. Ve hemen hızlı bir şekilde aşağıya kaydırıp arkadaşlar buradan yine promo kod kısmına tıklayıp sizlere özel vereceğim şimdi promo kodu yazıp, yani her zamanki gibi Yusuf Roblox kodumuzu yazıp Redeem'a tıklayarak şu anda hızlı bir şekilde 2 Robux'umuz hesabımıza geçti arkadaşlar. Siz de hızlı bir şekilde açıklamalardaki verdiğim linkten tıklayarak yeni Robux veren sitemize gelip hızlı bir şekilde bedava Robux kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün manyak psikopat deli bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altımda bulunan Steampunk Hoverboard'u şu gördüğünüz arkadaşlar, bakın taktiklerle nasıl açacağınızı ve ayrıca de istemiyorsanız taktikleri hiçbir şekilde kullanmadan direkt hani sadece tek bir tuşla nasıl kaykayı alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bakın, videoya geçmeden önce arkadaşlar videomuza çok az like'lar geliyor ve çok az yorumlar geliyor. Sizlerden bol bol destek yorumları ve bol bol like'lar bekliyorum arkadaşlar. Ve ayrıca hemen hızlı bir şekilde bakın videoya like atıp kanalımıza abone olduktan sonra bildirimi tüm şekilde açıp mükemmel bir şekilde yorum attınız. Ondan sonra bakın arkadaşlar açıklamada hemen hızlı bir şekilde Discord sunucumuzun linki var. Oraya tıklayarak da hızlı bir şekilde Discord'umuza katılın arkadaşlar. 60 bin üyelik bir Discord sunucumuz var. Mükemmel, manyak, aktif bir ortam arkadaşlar. Kesinlikle gelin. Mükemmel. Bayağı bayağı iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altında Steampunk Hoverboard var. Ben bunu nasıl aldım? Evet. Basit olmadı arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Mastery'ler bakın görüyor musunuz? X Mastery 99 yaptım. Converting Mastery 99 yaptım. İşte Ancient Mastery 99 yaptım. Neredeyse hepsini 99 yaptım. Peki ben bunu nasıl yaptım? Bu arada arkadaşlar bu hoverboard'u abi bizim Game Pass'imiz yok, bizim Game Pass'imiz olmamasına rağmen biz bunu alabiliyor muyuz diyen arkadaşlarımıza da söylüyorum. Evet arkadaşlar, alabiliyorsunuz bu arada kesinlikle. Hatta hatırlarsınız belki 2021'de yani Christmas Event vardı, yılbaşı eventında arkadaşlar verilen kızak hoverboard vardı. Ben bunu almamıştım, gerek duymamıştım ama Steampunk Hoverboard hoşuma gittiği için ben Steampunk Hoverboard'u aldım arkadaşlar. Bugün sizlere bunu nasıl aldığımı ve nasıl sizin de alacağınızı göstereceğim. İsterseniz tek bir tuşla, isterseniz arkadaşlar gösterdiğim taktiklerle mükemmel bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Şimdi ilki arkadaşlar bunu nasıl kasacağınızı göstereceğim. Bu arada çok çok basit arkadaşlar. Cidden çok basit. Bakın Şimdi ben kendi hesabımda kesinlikle yapmam bunu arkadaşlar. Çünkü videoya kaydı aldığım için video kaydında arkadaşlar olmaz. O yüzden ikinci hesabıma geçeceğim. Tamam, ikinci hesabımda çünkü hile kullanıyoruz arkadaşlar. Hile kullanmak YouTube'da yasak arkadaşlar. O yüzden bizim hesabımızı banlıyorlar. Siz gönül rahatlığıyla hileyi açıp istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Takılabilirsiniz, sorun değil. Biz sadece bizim YouTuber'ların yani video atması öyle yasak arkadaşlar. Hile videosu atmamız. Biz de o yüzden yan hesaplarımızdan atıyoruz ki ban yemeyelim arkadaşlar. Yani bence gayet gayet güzel bir şey kesinlikle. O zaman arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde Opera ekranımız gelsin ve sizlere nasıl kasacağınızı göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde Opera ekranımızdayız şu anda arkadaşlar. Opera ekranımızda indireceğimiz program arkadaşlar, yine hızlı bir şekilde yukarıya Tekken Edition yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar, mükemmel bir şekilde. Tekken Edition Gold sitemiz geliyor, hemen tıkladıktan sonra arkadaşlar sitemize giriyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir site karşılıyor bizi. Hızlı bir şekilde aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Burada bakın, görüyor musunuz? Tekken Edition Gold var. Ben yine hızlı bir şekilde zaten açıklamalara linki bırakacağım. Oradan tıklayarak da bedavaya indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada indir ve klasör TR var arkadaşlar. Buna bir kere basacaksınız ama eğer ki indirmek istiyorsanız hızlı bir şekilde, eğer ki virüs programınız varsa virüs programınızı kesinlikle kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hile olduğu için hileyi otomatikmen virüs programları siliyor arkadaşlar. Siz sağ tıklıyorsunuz. Ben Avast kullanıyorum. Siz nasıl kapatırsınız bilmiyorum ama Avast'tan böyle yapıyorum. 1 saatliğine devre dışı bırak diyorum. Mesela hani 1 saatliğine ben kullanacağım bunu. Evet, gördüğünüz gibi virüs ve tehdit korumasını aç diyor. Ben açmayacağım arkadaşlar. Gerek yok. İndir ve klasör setup'a tıklıyorum ve böyle hızlı bir şekilde indiriyor arkadaşlar. Basit bir şekilde böyle indirdikten sonra hemen dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tekken Edition programımız burada duruyor arkadaşlar. Dosyayı böyle hızlı bir şekilde buradan tutup sürükleyip buraya atıyoruz. Benim şu an burada olduğu için hiçbir şekilde ayarlarına falan hiçbir şekilde gitmesini istiyorum arkadaşlar. Gerek yok. Hemen giriyorum arkadaşlar Tekken Edition'a hızlı bir şekilde, bakın görüyorsunuz uygulamamız bu. Bu arada kesinlikle bu uygulamaya girerken yine aynı şekilde söylüyorum. Bakın virüs programınızı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle kapatın bu arada. Tekken Edition'a iki kere tıklıyorum. Hızlı bir şekilde açılıyor zaten. Açıldıktan sonra da hemen hızlı bir şekilde devamını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün Tekken Edition'a giremedim. Bir güncelleme gelmişti. O yüzden hiçbir şekilde giremedikten sonra ben de videoyu kapattım. Bugün ertesi günün saat 8 zaten. Saatte görüyorsunuz. Saatleri görmüşsünüz zaten arkadaşlar, anlamışsınız. Şimdi çıtırdan minnoştan bir hatırlatayım dedim arkadaşlar. Şimdi yine iki kere Tekken Edition'a tıklayacağım ve şu an düzeldi zaten. Yine videodan önce bir girdim baktım ben acaba ne oldu ne olmadı falan filan bitti mi diye. Baktım ama düzelmiş şu an arkadaşlar. Bir sorun yok. O yüzden hızlı bir şekilde Tekken Edition açıldıktan sonra hemen oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf abi yedek hesabına hoş geldin. Bak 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 bak, sağ tarafta Yusuf abi yedek var. Evet arkadaşlar, mükemmel bir hesap ve arkamda yine Sersem Kedi var arkadaşlar. Sersem Kedi'ye hoş geldin. Sersem Kedi hoş geldin kardeşim, ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, boş yapmayı keselim. Arkadaşlar şimdi hemen hızlı bir şekilde bakın buradan hemen alt tabımı atıyorum ve buradan gördüğünüz gibi ana menüye geliyoruz arkadaşlar. Bakın ana menüde hızlı bir şekilde inject et'e tıklıyoruz. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bekliyoruz, inject yapılıyor zaten hemen hızlı bir şekilde. İlk önce bizim bir key almamız gerekiyor arkadaşlar maalesef. Bakın gördünüz Key'in yanlış dedi arkadaşlar. Key'im neden yanlış? Çünkü süresi geçmiş arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar sizinle beraber key almayı da göstereceğim ayrıyeten de bunları yapıp da arkadaşlar key'inizi alıp buraya yapıştırıp mükemmel bir şekilde hileyi kullanıma açacaksınız arkadaşlar. Hemen ilk önce ben bir insan olduğumu doğruluyorum. Buradan motosikleti seç diyor. Ben bir insan olduğumu doğruladım arkadaşlar. Şimdi ilk önce checkpoint 1'e geldik arkadaşlar. Checkpoint 1'de böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Free Ashes with Ads diyoruz arkadaşlar. Evet, tıkladığımız gibi arkadaşlar burada görüyorsunuz complete the following steps diyor arkadaşlar. Bunlara bir kere tıklıyoruz ve hemen çarpıya tıkladıktan sonra 5 saniye bekleyip bu pencereyi kapatıyoruz. Diğerini de açtıktan sonra arkadaşlar diğerini de aynı şekilde yapıyoruz ve diğerini de yine kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ikisini de tiklendi. Böyle yapa yapa arkadaşlar tüm checkpointleri atlayacaksınız. Üstteki sekmeleri kesinlikle ilk önce kapatmayın. Bakın böyle bir şey geldi. Tamam diyoruz hızlı bir şekilde, zaten gördünüz. Yine böyle bir yer geldi arkadaşlar. Yine aşağı indiriyoruz. Free Ashes'a basıyoruz. Yanlışlıkla reklama tıkladım. Buna basıyoruz. Çarpıya tıklıyoruz. 5 saniye bekliyoruz. Bunları da yaptım arkadaşlar. Continue diyorum hızlı bir şekilde. Yine bir diyor bir şeyler diyor. Bir tane daha reklam vereceğim diyor sana. Bir tane daha reklama tıklıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Mecburen böyle fazla reklam var. Neden böyle reklam var ben de bilmiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tıklıyorum tekrardan. Bir daha çarpı diyorum. Bekliyorum. Çarpıya basıyorum. Çarpıya basıyorum. Tekrardan basıyorum. Bir daha çarpıya basıyorum. Çarpıya bastıktan sonra yine continue to flux. Flux AP K falan filan diyoruz. Şimdi key'imizi gördünüz arkadaşlar, bakın. Bu herkesin kendine ait bir key var arkadaşlar. Her oyuna girdiğinizde genelde verilmiyor. 2-3 günde bir yenileniyor. Zaten key'iniz eğer yanlış falan filan olduğunu söylerse siz direkt ana tarayıcınızı atacaktır. Oradan tekrardan yeni bir key almanızı isteyecek. Biz continue'ya basıyoruz. Copy key diyoruz. Bakın key'imizi kopyaladı zaten yukarıda bir successful copy the key to your clipboard dedi. Yani CTRL V yaparsan hızlı bir şekilde artık kullanabilirsin. Buradan hemen Roblox'un üstüne geliyorum. Bakın böyle tutuyorum. Buradan Flux geliyor. Ben buraya hemen CTRL V yapıyorum. Evet. Yapamıyorum arkadaşlar. Yapıyoruz işte. Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna geçtik. Hemen hızlı bir şekilde alt tab atıyorum ve görüyorsunuz tekenim burada zaten arkadaşlar. Şuraya geliyorum. İlk önce bir kere sol tık yapıyorum. CTRL A diyorum. Delete diyorum arkadaşlar. Ondan sonra yukarıya bakın. Hemen böyle bir yer geldi. Buraya pet yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan Pet Simulator X script'i var. Bakın arkadaşlar, kesinlikle buna bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar inject at'e tıklıyorsunuz. Inject başarıyla yapılıyor. Oyunda aktif olmanızı bekleyin falan. Aynı oyunda aktif olmasını bekleyin falan filan diyor arkadaşlar. Biz de bekliyoruz. Bir şey dedi aslında, <laughs> anlamadım arkadaşlar. Normalde oraya CTRL V yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yapıştırılmış olması lazımdı. Ondan sonra çalışıyordu yani, bir sorun olmadı ama neden böyle bir şey oldu onu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra hızlı bir şekilde arkadaşlar açtıktan sonra bakın böyle bir şey geldi, tamam mı? Yukarıda oldu bu kernel inject edildi dedi. Siz buradan arkadaşlar bakın bunu da üste yapıştırdıktan sonra zaten görüyorsunuz Lua çalıştır var. Lua çalıştır bir kere tıklıyorsunuz. Script çalıştırıldı. Hemen oyuna dönüyorsunuz. Bakın oyuna döndüğünüz gibi böyle bir yer geliyor. Saza UI var arkadaşlar. Saza UI'ye bir kere tıklıyorsunuz. Script yükleniyor. Bekleyin diyor. Biz de bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Bizi böyle bir şeyi karşılıyor arkadaşlar. Ekran karşılıyor. Biz bu ekranda arkadaşlar yapacağımız tek bir şey var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakın. Bizim şu an amacımız neydi arkadaşlar? Tek seferde hoverboard almak. Doğru değil mi? Şu an bakıyorum arkadaşlar. Benim mastery'lerimin hiçbiri yok. Hepsi bir level. Doğru değil mi? Hepsi bir level yani bak. Hepsi bir level abi. Hepsi bir. Hepsi bir level olduğu için ben bunların hiçbirine bir şey yapamam. Yani işime yaramaz arkadaşlar. Peki ben ne yapmaya çalışıyordum? Ben diyordum ki şuradan direkt hızlı bir şekilde Steampunk hoverboard almaya çalışıyorum. He.
Bak hem hilesini göstereceğim hem de kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Ben bunu tek tıkla nasıl alacağım arkadaşlar, onu gösteriyorum şimdi size, bakın arkadaşlar. Buradan hemen hızlı bir şekilde Sazup'tan bakın. Hemen miske tıklıyoruz arkadaşlar. Miske tıkladıktan sonra aşağı indiriyoruz. Ve burada bakın hoverboard diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak hoverboard skin diyor bak. Hoverboard skinlerinden arkadaşlar iniyoruz aşağıya, bakın burada steampunk var. Steampunk'ı seçiyoruz arkadaşlar. Enable hoverboard diyor. Tıkladıktan sonra zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde böyle çalışıyor. Evet, bundan inme yok bu arada arkadaşlar. Kesinlikle bunu tekrardan kapatırsanız kapatıyor. Diğer türlü böyle zaten hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızda gözükmüyor. Sadece sizde gözüküyor arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek tıkla alabilirsiniz. Ha, isterseniz ki abi bizde sürekli olarak kalsın. Tamam kardeşim. Onun da bir yolu var. Nasıl yolu var arkadaşlar? Bakın az önce hatta hiçbir şekilde bu açık değildi. Nasıl kullandığımı siz de gördünüz arkadaşlar. Hemen buradan bakın. Sazo'yu tekrardan şöyle bir alalım arkadaşlar şuraya. Burada bizden istenen şey arkadaşlar belli zaten. Şuradan Mastery'den arkadaşlar diyor ki Converting Mastery 99 yap. Level 99 yap. Biliyorsunuz benim önceki hesabımda level 99'du. Ben peki nasıl yaptım? Golden'a basarak ve yumurta açarak. Yumurta açtım. Yumurtalardan petler çıktı. Petleri golden yaptım. Golden yaptıktan sonra bu artmaya başladı ve level 99 oldu. Ve ben bunu bir gün içerisinde yaptım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı hemen hızlı bir şekilde söylüyorum. Bakın zaten benim şu an hiçbir şekilde adam akıllı bir şeyim yok. Coinler, bak coin'im var. Coin'iniz olsun yeterli arkadaşlar. Bakın petim yok, tamam mı? Petim yok, coin'im var. Egg'e geliyorsunuz arkadaşlar. Egg'e geldikten sonra bakın select egg diyor. Aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle en aşağı indirin. Bakın diamonds kısmı geldi. Şuradan şu çubuğu tutun, hafiften yukarıya kaldırın, yavaş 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 kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar coinlerle ilgili bir yumurta çıktı. Coins Cracked Egg'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın auto egg dediğimiz anda yumurtalarımızı açmaya başlayacak. Hemen arkadaşlar yapmanız gereken tek şey var. Bakın bu arada üçlü bir yumurta açma Game Pass'iniz yoksa bunu kullanarak üçlü yumurta açma da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Auto Egg'e tıkladığım anda yumurta açmaya başlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir problemden dolayı şu an çalışmıyor ama bunları yaptığınız zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde bakın şu üçünü aynı anda açın arkadaşlar, tamam, animasyonlar falan kapanacak. Şu altta zaten bir dünya böyle hile oluyor, tamam mı? Hepsini böyle bir anda petlerin hepsi burada açılmaya başlayacak. Ondan sonra hepsini golden yapacak otomatikmen. Bu ne ya? Hepsini golden yapacak otomatikmen falan filan, bayağı bir iyi olacak. Şu anlık çalışmıyor büyük ihtimalle bir dün gelen güncellemeden dolayı. Ama çok yakın zamanda çalışacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki tek tıkla almak istiyorsanız öyle yapın. Eğer ki bu videoyu izledikten sonra zaten büyük ihtimalle, hatta büyük ihtimalle demeyeyim, kesinlikle zaten yapılmıştır. Bizim Tolga abi yapmıştır yine aynı şekilde. Yapım çünkü tanıdık arkadaşlar. O yüzden söylüyorum. Yumurtalar zaten otomatikman açılıyor hızlı bir şekilde. Buraya geliyor tüm petler. İşte petler de otomatikman golden yapıyor. Onlarla da zaten hızlı bir şekilde gördüğünüz şuradaki mastery, yani Converting Mastery arkadaşlar. Bunu kasıyor otomatikman. Ve bunu bir gün içerisinde siz bunu level 99 yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bence. Çok çok iyi bir hile. Siz de kullanabilirsiniz. Açıklamada vereceğim yine zaten linki dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videoya like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açtıktan sonra güzel bir şekilde videoya yorum atmayı da ayrıyeten de Açıklamalardaki Discord sunucumuzun linkine tıklayarak hızlı bir şekilde Discord sunucumuza katılabilirsiniz ve ayrıca de Roblox grubumuza da tıklayarak da Roblox grubumuza katılabilirsiniz. Ve isterseniz de katıl alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.